Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Ford Fiesta Dizel. Aracımıza akıllı debriyaj sistemi uyguladık. Aracımız artık geri otomatik konforunu bize sonuna kadar sunacak. Hayatım 3 yıl boyunca seninle video çekememiştik. Artık yeni bir videoyla tekrardan çekimlere başladık.
Gerçekten akıllı debriyaj sistemini deneyelim gel var mısın dedim. 3 yılın sonunda dedim ki yeni bir sistem. Herkes, her kadın bir şekilde mutlaka manuel kullanmıştır ya da kullanırken de korku yaşamıştır. Arabayı kullanmayı çok isteyen hanımlar genelde manuelden korkuyor, çekiniyor. Çünkü İstanbul trafiği yoğun, stresli bir trafik. İniş yokuşları da çok fazla olan bir şehir. Böyle bir sistem var dediğinde ben önce inanmadım. Kendim kullanmadan, mümkün diye test etmeden anlatıldığı gibi mi görmek istedim açıkçası.
Hadi o zaman seni şoför koltuğuna alalım. Testimize başlayalım. Evet arkadaşlar, akıllı debriyajla Ford Fiesta aracımızda yol testimize başladık. Hayatım nasıl ilk izlenimlerin?
Gayet iyi, gayet kullanışlı.
Şu an kırmızı ışıkta duruyoruz mesela.
Hemen biri atacağız. Araba aynı manuel gibi ama otomatik gibi kullanılıyor. Farkı yok.
Sol ayağın tamamen boşta.
Evet, solu hiç kullanmıyorum. Sol rahat.
Evet, frenden gaza basıyoruz.
Evet.
Arabamız hareket ediyor.
Şimdi birinci viteste hiç kaymadı. Arkadakiler de korkmadı. Normalde bayan şoför olunca arkadakiler bir temkinli geliyor. Şimdi kaydırma olasılığı olmadığı için herhalde korkmamışlardır.
Şu an yoğun trafikte kullanıyoruz.
Evet.
Manuel vites bir araç olsa sürekli debriyaj, fren, debriyaj, gaz, sürekli bunlara basmamız gerekecek. Şu an tek yaptığımız gaza basmak, frene basmak.
Otomatik araba gibi sadece fren gazla gidiyor. Ben şimdi uzun yıllar manuel araç kullandım. 10 seneye geçmiştir. İşte Peugeot kullandım, Opel kullandım. Birçok farklı markanın manuelini kullandım. Manueli de seviyordum ama en sevmediğim kısmı yokuşta kaydırmak. Çünkü İstanbul trafiğinde dengelisi var, dengesizi var. Herkes bir yere yetişme telaşında, herkesin bir koşturmacası var. Öyle olunca da insan etrafındakilere mi dikkat edecek, arabayı mı kullanacak, yoksa o günkü iş planlamasını mı düşünecek? Gerçekten geriliyor. Onun için manuel araçta en sevmediğim, işte dediğim gibi yokuşta durdum, eyvah arkadaki ne çarpar mıyım? Özellikle ilk yıllarda, ilk kullandığım dönemlerde eyvah diyordum yani. Bir de okul bir yokuşluydu ve kaydırıyordum da yani. Kaydırmıyorum desem ki orada erkek şoförler de kaydırıyor. Yani bazı yokuşlar var ki İstanbul'da mümkün değil kaydırmaması. Öyle olunca da geriliyordum ve manueli en sevmediğim kısmıydı. O yüzden zaten otomatiğe geçtim. Bir de yoruluyor insan yani sürekli vitese bas, vites değiştirirken debriyaja bas ve ben debriyajı da çok hızlı değiştiriyordum. Çünkü ayağım sürekli debriyajın üstünde.
Bu arada bizim sistemimizde akıllı debriyajda çok hızlı bir şekilde basıyor debriyaja. Doğrudan debriyaj merkezine basıyor. Herhangi bir şekilde debriyajda basılı kalma durumu oluşmuyor. Yani baskı balataya daha iyi davranıyor bizim robotumuz.
Evet.
Hayatım geldik şimdi bizim için en keyifli testimize.
Evet.
Yokuşta kaydırma testlerimizi yapacağız. İlk olarak yokuşu aşağı iniyoruz şu anda. Evet hayatım, şimdi yokuşta geri viteste geriye kalkış yapacağız.
Evet. Bakalım kaydıracak mı?
Evet, çok kolay bizim için bu işlem.
Ayağımdan kaldırdığımda tabii,
Arabamızda yokuş kalkış desteği yok. Frenden kaldırınca az bir şey kayması normal.
evet.
Bu arada yokuş kalkış desteği için ayrı sistemimiz de var. Onu da kullansak hiç kaydırma yapmayacaktı.
Öyle mi? Ben bir daha denemek istiyorum yalnız.
Evet.
Bir daha deneyeceğim. Çok keyifliymiş.
Deneyelim. Burada yokuş kalkış desteği olmadığı için frenden ne kadar hızlı gaza basarsak o kadar az kaydırır.
<laughs> Bir daha. Evet, öne de gitmiyor araç.
Evet, hızlı bir şekilde gaza basarsan hiç gitmez.
Evet ya, işte bu kadarmış. Ben alıştım buna. Tamam.
Şimdi akıllı debriyaj olmasaydı ne olurdu? Bir de ona bakalım.
Korkuyorum, o zaman kalkamam. Stop edebilir.
Kalkarsın. <laughs> Etsin.
Eder.
Etsin.
Ben sana söyleyeyim, kesin ben şey yaparım. Stop ettiririm.
Aracı akıllı debriyaj sisteminden manuel almamız çok kolay hayatım.
Yani akıl debriyajsız gibi düşünüyoruz şu an.
Orada düğmemiz var. Düğmemizi kapalı konuma getiriyoruz.
Bu düğme mi? Evet. Düğmeyi kapattım. Bunu kapatıyorum.
Tamam. Kaputumuzu açalım şimdi. Hidrolik vanamızı da ters konuma, 180 derece ters konuma getiriyoruz.
Bu kadar.
Evet. Şimdi manuel vitesteyiz. Akıllı debriyajın desteği yanımızda yok. Bakalım manuel viteste nasıl kaldıracağız. Debriyaj, fren, gaz ayarımızı yapmamız lazım şu anda.
Evet, şimdi el frenini indirdim.
El freni indirebilirsin.
Korkuyorum kaçacak diye de. Ah! Stop etti.
Güzel kalktı ama devamını getiremedik.
Bir dakika, unutmuşum.
Bir daha deneyelim.
Manueli iyice unutmuşum. Bir dakika, bir daha bu sefer yapacağım.
Aslında gayet başarılıydın. 10 senenin bayağı bir <laughs> hatırı varmış ama devamı gelmedi.
Ay. Bir dakika, şimdi geri vitesi alalım. El frenli kalkabilir miyim?
Kalkabilirsin.
Ah, bir dakika. Gidiyorum. Evet, gitti. Ama
Arkanda araba olsaydı, önünde araba olsaydı bayağı bir stres olacaktı.
arkamda, önümde olsaydı önüme çarpardım büyük ihtimal. Çünkü aşağı doğru yokuş burası.
Evet.
Şimdi yokuşta mı kalkacağım?
Evet, şimdi aynı işlemi yokuşta yapacağız.
Ha, eyvah, o daha beter.
<laughs> Akıllı debriyajımız yok.
O daha beter. Şimdi arkada araba varsa daha şey, yokuştayken geri gelirken yine en azından şöyle el hareketi, kol hareketi yapabiliyoruz da arkada araba, onun da arkasında araba varsa eyvahlar olsun.
Arkada araba var Dilek.
Yani geri geri git deme şansı da yok.
Hadi bakalım. Bir kalkış yapalım belki kalkarsın.
Vitesi aldım.
Bu arada bayağı iyi kavruyorsun debriyajı. Acemilik yok gibi sanki ama
Ay şey.
işte stop etme oluyor bazen.
Bu kadar yokuş olması olmaz mıydı? Daha normal bir yolda çekemez miyiz?
Olmaz. Biz testlerimizi böyle yokuşlarda test ediyoruz.
Ama stop ediyor. Hani herkes acemi sanacak iyice beni. Gerçekten alacağın olsun. Yani.
El freni tutunca sanki daha güvende hissediyorsun kendini. Tutabilirsin el freni.
Sanırım, durun bir saniye.
Evet,
İki araba gitmiş oldum.
biraz yol yaparak gitmiş olduk. Ama güzel gene. Gidelim.
Kalktım ama stop ettirmedim.
O zaman şimdi bir de akıllı debriyajımızdan destek alalım. Akıllı debriyajla aynı noktada aynı şekilde kalkış yapmayı deneyelim.
Alalım, ben gerçekten çok böyle bunaldım. Allah'tan çok yoğun trafik yok ama arkada araba olsaydı ciddi strese girerdim.
Boş bir yer burası, uygun bir yer. Evet. Evet.
Araba olmamasına rağmen kendimi çok stresli hissettim.
Hadi manuelden yarı otomatiğe geçelim o zaman.
Geçelim tekrar, geçelim.
Testimizi bir de öyle yapalım.
Yok. Yani ucuz kahramanlığa hiç gerek yok. Kolayı varken neden zorla işlem yapayım yani.
Evet hayatım, şimdi akıllı debriyaj sistemimizi aktif edeceğiz. Bunun için önce hidrolik vanamızı akıllı debriyaj konumuna getiriyoruz.
O çok basit. Ben de yaparım onu.
Evet, daha sonra düğmemize basıyoruz.
Bir de düğme basılacak. Tamam, kolay. Şu an debriyaj aktif sesini duyduk.
Evet. Bu arada burada göstergemiz de var. Bize vites konumlarını gösteriyor.
Şu an boşta diyor.
Şu an boşta. 1'e takalım mesela.
En konumunda. Tamam, 1'e taktım.
El freni indirelim.
El frenini indirdim.
Evet.
Şimdi dik yokuş biraz önce bayağı bir panik yaşattı bana.
Evet.
Aslında sinirimi de bozdu biliyor musun? Gerçekten. Arkadan arabalar geliyor. Bak görüyorsun işte şey gibi, jet gibi geçti. Arkamda olduğunu düşün, ben o arabaya çarpmıştım.
Ya yol trafikte olsaydı kaydırmaya yapmaması için çok büyük stres yaşayacaktı.
Kesinlikle. Evet.
Arkadaki araba çarpma riskimiz de oluşacaktı.
Yani neticede böyle bir sistem var. Pahalı bir sistem mi?
Değil. Bizim sistemimizin uygulama maliyeti herhangi bir otomatik şanzımanın tamir maliyetinin bile 1/4 fiyatına geliyor.
Çerez parasına geliyor aslında.
Evet, evet.
Yani normalde o zaman niye bu kadar zorluğa katlanalım ki? Araba otomatiğe dönüşebiliyorsa.
Yani manuel araç kullanan herkesi biz zaten davet ediyoruz.
Evet.
Test araçlarımız var.
Yani kadın erkeği aslında yok bu işin. Neticede İstanbul trafiğinde yorulmak istemeyen, çok fazla dur kalklarda debriyaja basmak istemeyen, özellikle de benim gibi kaydırmak istemeyen arkaya. Evet, hemen deniyoruz.
Birinci vitesteyiz.
Biraz önce çok korkmuştum ama bakalım. Şimdi el freni çek, elim vurmasına gerek yok.
Frenden kaldırıp gaza basacağız. Yok, gerek yok el frenine. Frenden kaldırıp gaza basacağız.
Direksiyonu aldım.
Çok rahat bir şekilde kalkış yapacağız.
Frenden kaldırıyorum, gaza basıyorum. Arkaya kaydırmadan gidecek. Stop etmeyecek.
Evet. Evet.
Stop etmeyecek.
Stop etmeye kaydırma akıllı debriyajla tarih oldu.
Deniyorum. Aa, ben bu işi çok sevdim. Eğer manuel arabam varsa, tek araç varsa, birden fazla da kişi kullanıyorsa insanın yorulmasına da gerek yok, korkmasına da gerek yok. Bence ucuz maliyetle manueli otomatiğe çevirip rahat etmek gerekiyor. Kazancımız belli. Yani belli bir kazanca sahibim. Neticede Türkiye'deki ekonomik koşulları da göz önüne aldığın zaman sadece arabayı alırken düşünüyorsunuz, hani arabayı alırken otomatik araba 200-300 milyar fazla olsun. Hadi onu gözden çıkartın ama bu sefer bakım maliyetleri de artıyor. Niye ben daha ucuza bakımını yaptırabileceğim bir manuel aracım varken ya da satın alabilecekken bakım maliyetini yükselterek otomatik araba alayım? Onun için biraz finansal boyutuna da bakıyorum açıkçası.
Evet, finans maliyet açısından her türlü konuda akıllı debriyaj sistemi En etkili çözüm aslında.
Akıllı
Kırmızı ışıktayız mesela. Kırmızı ışıkta kalkış yapacağız. Kırmızı ışıkta da yapmamız gereken tek şey gene az önce yokuşta olduğu gibi frenden gaz yapmak.
da
Akıllı debriyajda trafikte güvenli sürüşler diliyoruz herkese.
kim akıl ettiyse iyi düşünmüş, iyi planlanmış bir sistem.
Evet hayatım, yaklaşık bir saattir kullanıyoruz. Beylikdüzü'nü gez gez bitiremedik.
Evet.
Akıllı debriyajda bu kullanımımız oldukça keyifli bir şekil aldı. Sen ne söylemek istersin bununla ilgili?
İlk kullanırken hissettiğim gerginliği şu an hissetmiyorum. Çok daha rahatım. Resmen bir saatte adapte oldum. Aklı olan hiç manuelle uğraşmaz. Çünkü pahalı bir sistem değil. Ucuz bir sistem.
En etkili otomatik konforunu sunan sistem bizim sistemimiz şu an.
Otomatik konforunu sunmuyor. Otomatiği direkt ayağına getiriyor. <laughs> Overlockçu ayağına geldi hanım gibi oldu ama gerçekten öyle. Herkese akıllı debriyajı öneriyorum. Hiç boşu boşuna yorulmaya gerek yok. Yani ucuz kahramanlığa da gerek yok. Tamam, manueli seviyorum. Sevdiğin zaman zaten manuelde kullanabiliyorsun. Onda bir sıkıntı yok. Ama ben konforuma da düşkünüm. İnanılmaz bir konfor sağlıyor insana.
O zaman bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Testimize de bizi kırmadın geldin. Bilgilendirici bir sohbet oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Araçla ve akıllı debriyaj sistemimizle ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.